Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arabalarımızın en önemli parçalarından biri olan farların temizliği hakkında konuşacağız. Zamanla oksitlenen farlar, hem aracımızın görünümünü olumsuz etkiler, hem de gece görüşümüzü azaltarak güvenliğimizi tehlikeye atar. Bu videoda, evde kolayca uygulayabileceğiniz yöntemlerle oksitlenmiş farlarınızı nasıl temizleyeceğinizi adım adım anlatacağım. Ayrıca farlarınızı temizlerken nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda da bilgiler vereceğim. Hazırsanız, başlayalım. Farlarınızın zamanla oksitlenmesi ve sararması, aracınızın görünümünü olumsuz etkiler ve gece görüşünüzü azaltır. Neyse ki, farlarınızı temizlemek ve eski parlaklıklarına kavuşturmak için pahalı ürünlere ihtiyacınız yok. Sadece diş macunu gibi evinizde bulunan malzemelerle farlarınızı kolayca temizleyebilirsiniz. Diş macunu, jel olmayan. Su. Yumuşak bir bez. Otomotiv sınıfı maskeleme bandı. Sprey şişesi. Balmumu veya U V far dolgu macunu. Sabun ve su ile temizleyin. İlk olarak, farları sabunlu su ile iyice temizleyin. Bu, kir ve tozu gidererek diş macununun daha etkili bir şekilde çalışmasını sağlar. Otomotiv sınıfı maskeleme bandı uygulayın. Farların etrafına otomotiv sınıfı maskeleme bandı uygulayın. Bu, diş macununun aracınızın boyasına bulaşmasını önleyecektir. Farlara sabunlu su püskürtün. Bir beze diş macunu ekleyin ve hafifçe ovalayın. Diş macununu dairesel hareketlerle farlara uygulayın. Çok fazla bastırmayın, aksi takdirde farlara zarar verebilirsiniz. Diş macununu durulayın. Diş macununu temizlemek için bol su kullanın. Aynı işlemi diğer deniz fenerine de uygulayın. Bir kat balmumu uygulayın. Balmumu, farlarınızı koruyacak ve parlak kalmalarını sağlayacaktır. U V far dolgu macunu kullanın. Daha kalıcı bir çözüm için U V far dolgu macunu kullanabilirsiniz. Bu macun, farları çiziklerden ve oksidasyondan koruyacaktır. Macunu güneş ışığında veya U V ışığı ile kurulayın. U V far dolgu macununu kullanıyorsanız, macunu güneş ışığında veya U V ışığı ile kurulameniz gerekir. Bu, macunun sertleşmesini ve farları korumasını sağlayacaktır. Farlarınızı diş macunu ile temizlemek, aracınızın görünümünü iyileştirmenin ve gece görüşünüzü artırmanın kolay ve ucuz bir yoludur. Bu basit adımları izleyerek, farlarınızı eski parlaklıklarına kavuşturabilir ve güvenli bir şekilde sürüşe devam edebilirsiniz.
Farlarınız zamanla oksitlenebilir ve bulanıklaşabilir, bu da gorusunuzu azaltır ve aracınızın görünümünü etkiler. Neyse ki, farlarınızı temizlemek ve eski parlaklıklarına kavuşturmak için yapabileceğiniz şeyler var. Bir seçenek de far restorasyon kiti kullanmaktır. Farlarınızı bir restorasyon kitiyle temizlemek için şu adımları izleyin. Arabanızı gölgeli bir yere park edin ve farları yıkayın. Kiti açın ve talimatları okuyun. Her kit farklıdır, bu nedenle talimatları dikkatlice okumak ve bunlara uymak önemlidir. Kiti içeren zımpara kağıtlarını bulun. Kogu kitte, farklı asındırıcılıklarda U C ila dört zımpara kağıdı bulunur. Kitteki en kaba zımpara kağıdını bulun. Bu genellikle en düşük sayıya sahip olan zımpara kağıdıdır, örneğin dört yüz kum. En kaba zımpara kağıdını sabunlu suda bekletin. Bu, zımpara kağıdının farlara çizilmesini önlemeye yardımcı olacaktır. Farlardan birini zımpara kağıdı ile ıslatmaya başlayın. Zımpara kağıdını ileri geri hareketlerle kullanın ve eşit şekilde zımparaladığınızdan emin olun. Farı zımpara kağıdı ile zımparaladıktan sonra, daha az asındırıcı zımpara kağıdı parçalarının her biriyle işlemi tekrarlayın. Her zımpara kağıdı parçasını kullandıktan sonra, farı temiz suyla yıkadığınızdan emin olun. Aynı işlemi diğer far için de yapın. Farlar zımparalandıktan sonra, kalıntıları temizleyin ve silerek kurulayın. Cila ve bal mumu uygulayın. Bu, farları korumaya ve yeni görünmelerini saklamaya yardımcı olacaktır. U V far macunu uygulayın. Bu, farları U V ısınlarından korumaya yardımcı olacaktır. Macunu güneşte veya U V ışığı altında sertleştirin. Bu, macunun farlara yapışmasını saklayacaktır. Farlarınızın oksidasyonu geri gelebilir, ancak bunu önlemek için yapabileceğiniz şeyler vardır. Farlarınızı düzenli olarak yıkayın ve cilalayın ve U V far macunu uygulayın. Bunu yaparak, farlarınızın yeni görünmesini ve en iyi şekilde çalışmasını saklayabilirsiniz. Farlarınızı temizlemeye başlamadan önce, maskeleme bandı ile çevresindeki alanı bantlayın. Bu, zımpara kağıdının veya cilasının arabanızın diğer kısımlarına zarar vermesini önlemeye yardımcı olacaktır. Farlarınızı temizlerken koruyucu gözlük ve eldiven takın. Farlarınızı temizlemek için bir matkap veya döner alet kullanmayın. Bu, farlara zarar verebilir. Farlarınızı temizledikten sonra, bunları yeni görünmesini ve en iyi şekilde çalışmasını saklamak için düzenli olarak cilalayın ve U V far macunu uygulayın. Bu ipuçlarını izleyerek, farlarınızı temizleyebilir ve eski parlaklıklarına kavuşturabilirsiniz. Bu, görüşünüzü iyileştirmenize ve aracınızın görünümünü iyileştirmenize yardımcı olacaktır.